Evet arkadaşlar, şu an tren geliyor. Ve yanımda Miraç var. Öteki trenlerde yoktu çünkü Miraç uyuyakalmış çağırdığımda. O yüzden bu tren seferinde geldi. Bakalım orijinal mi? Abo! Tanıdık makinist herhalde. Bilmiyorum. Öyle bir şey. Çünkü fark ettim mi direkt korna çalmaya başladı. Tren durdu.
Bu nasıl bir kornaydı?
İyiydi bu arada. İyiydi.
Ay iyi değildi.
Oğlum
Süper değildi. Baş patlatan.
Aynen o kadar iyiydi.
Yıl değil.
Evet, şu an tren kalkıyor. Allah! <laughs> Telefon düştü. Ben de yürüyorum böyle. Evet, gitti. Bu arada iyiydi. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün de acayip iyi bir videoydu. Evet arkadaşlar, gerçekten umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizin için saat tam 9.30'da kalkıyorum. Böyle videolar çekmeye çalışıyorum. Ve tabii ki de bugün de bir tane tren gördüm de yetişemedim. Geç kalmış. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ve hadi bye bye.
Bay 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 bay.
Taşı niye dövüyorsun?